Arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Bir değişiklik olsun ve yayın açalım dedim. Yoğunluktan dolayı açamıyorduk zaten. Bakalım inşallah yayınımız güzel bir şekilde devam eder. Şöyle açsak ne olur? Biraz daha iyi gibi. Bakalım yayınımıza ilk kim gelecek? İlk geleni her zaman gibi sabitliyoruz. Bakalım. Miço hoş geldin kardeşim. İlk geldin, hemen sabitleyelim seni. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Biz bomba gibiyiz. Tevfik merhaba kardeşim, hoş geldin. Nasılsın? Haydar. Teşekkür ederim Tevfik. Şükürler olsun, iyiyim. İşte bir cumartesi sabahında kalktık. Birazdan Talha'yı futbola götüreceğim. Ondan sonrasında işe gideceğim. Biz dolu dizgin devam. Sizler ne yapıyorsunuz? Okul nasıl gidiyor? Sınavlar başladı mı? Dersler nasıl? Allah iyilik versin kardeşim. Neler yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. Ya da sorun ben anlatayım. Sınavlar başladı. Çok güzel. Peki nasıl gidiyor dersler Haydar? İnşallah iyidir. Sıkıntı yoktur inşallah. Bildiğiniz gibi Talha 4. sınıfa gidiyor. Tuana lise 1'e geçti. Lise 1'e gidiyor. Tuana'nın okulunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın Tuana'nın okulu burası. Bu arka tarafı tabii. Anadolu Lisesi burası. 19 Mayıs Anadolu Lisesi. Tam evimizin önünde.
Hani işte bir bakacaktık, bir bakacaktık ortalığa da. Hani ne var ne yok diye. Şimdi şey, annem çanta çarpmış. Hacer annem.
Talha'ya koltuk da aldık. Oyuncu koltuğu. Oyuncu bilgisayarının yanında hemen.
Yarın çağırmış. Yok, oraya gitmeyecektim ben yarın.
Bu ne?
Senin evini temizleyecektim. Sonra benim sınavım var. Sınava hazırlanacaktım.
Yayında da kimse yok bugün. Uzun zamandır yayın açmıyorum ya. Gülşah Koçaklı. Hoş geldin kardeşim. Moderatör yapayım mı?
Biraz havasızdı, şeydi.
Aslında moderatör yapmıyorum Gülşah. Nedeni de şu. Ben herkesi moderatör yapıyordum. Arkadaşımız geldi. Kanalda kaç kişi varsa engelledi gitti. O yüzden dolayı insanlara güven kalmadı. Moderatör şöyle yapıyoruz. Ya aileden olması gerekiyor ya da üye olması gerekiyor. Tabii üye olmanızı istemiyorum. Üyelik paralı, 7,5 lira aylığı. O yüzden dolayı böyle bir karar aldım. Böyle olunca da kimse istemiyor. Bak Haydar da diyor ki herkes istiyor bir de diyor. Evet istiyorlar. Moderatör ben yapıyordum herkesi moderatör. Hani kimseyi kırmamak adına ama arkadaşımızın bir tanesi yayında kaç kişi varsa engelledi gitti. <coughs> Herkes de benden bildi. Benim engellediğimi zannettiler. O yüzden dolayı. Arkadaşlar o zaman isim, şehir, hayvan, bitki oynayalım. 19 kişi olduk. Tabii 30 kişi olduk. Evet Haydar sen biliyorsun. Hatta Kısmet diye bir arkadaşımızdı. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Duygu hoş geldin. Umut hoş geldin. Bu abi biri mi? Anlayamadım. Arkadaşlar isim, şehir, hayvan, bitki oynayacağız. Ben bir harf söylüyorum. Siz o harfle isim, şehir, hayvan, bitki yazıyorsunuz yan yana. İlk yazanı da sabitliyorum. Güzel oyun oluyor. Zevkli oluyor. Aziz Mete hoş geldin. Akif hoş geldin. Aleykümselam. Evet, harfimiz A harfi arkadaşlar. Futbol Edit hoş geldin kardeşim. Harfimiz A harfi. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bu oyun hem hafızamızı güçlendiriyor, hem bilmediğimiz şehri, bilmediğimiz şehri, hem de hızlı cevap verme yeteneğimizi ortaya çıkarıyor. O yüzden dolayı ben bu oyunu oynamak istiyorum sizlerle. Harfimiz A harfi. İsim, şehir, hayvan, bitki yan yana yazıyoruz. İlk yazanı sabitliyorum. Ve kalabalık olursak daha güzel oluyor.
İşti, çocuklardı, okuldu. Öyle zaman geçiyor.
Arda, Adana, Ayı, Armut, Haydar tebrikler kardeşim. Ses gidip geliyor mu? Aziz Mete geç kaldın. Eşya yazmana gerek yok Aziz. Avize yazmasaydın. At, Adana, Ayı, Ayva. Duygu kardeşim tebrikler. Ama ilk önce Haydar yazdı. Ama çok güzel. Hemen düşünüp cevap verebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Harfimiz Kastamonu'nun K'sı. İsim, şehir, hayvan, bitki. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Kastamonu'nun K'sı. İsim, şehir, hayvan, bitki.
Furina hoş geldin kardeşim. Evet, kalem yan yana isim, şehir, hayvan, bitki yazacağız. Futbol edit. Kalem, Kazım, Karaman diye. Bursalı Uğur hoş geldin. Hadi bakayım Uğur, sen biraz uza. Emir Yaman aleykümselam hoş geldin. Kenan Kastamonu kalem kırlangıç. Aziz kalem eşyaya giriyor. Kenan Kastamonu kalem yerine kelem yazsaydın olurdu. Eşya değil bitki yazan. İsim, şehir, hayvan, bitki. Furina isim, şehir, hayvan, bitki. Miraç Ayaz Aras terbiyesiz kardeşim benim. İnsan neyse karşısındaki öyle görünmüş. Lütfen ama neyse demeyeceğim. Önce gel selam ver, selamını alalım. Terbiyesiz herif. Muhtemelen senin yaşın şimdi yaşta söylemek istemiyorum ama neyse ben yine engelleyeceğim seni. Gülşah Fırına Kamil Kayseri. Benim adım Hacer Gül. Ne? Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Kazım Kasımlı, Kırlangıç, Karpuz. Tebrikler. Miço. Miraç. Yeter artık. Hadi bakayım. Sen şimdi bizim yazdıklarımızı gör, bize bir şey yazamak kudur, tamam mı? Terbiyesiz herif seni. Terbiyesiz. Kamil Kayseri, kedi karpuz ama Miço daha önce yazmıştı. Harfimiz E harfi arkadaşlar. İsim, şehir, hayvan, bitki. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Kavun da olur. Evet, kavun da olur. Harfimiz E harfi. Aleykümselam Emir. Hoş geldin. Nasılsın Emir? Nerelerdesin? Sero hoş geldin. Bingöl'e kucak dolu selamlar kardeşim. Hoş geldin tekrardan. Emir ne yapıyorsun? Harfimiz E harfi arkadaşlar. İsim, şehir, hayvan, bitki. Firuna, Elif, Edirne, eşek. Bir de bitki yazsan oraya. Sero sen de sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim Emre. Allah aşklar olsun, iyiyim. Erdem, Edirne, Erik, eşek. Haydar tebrikler. Aziz geç kaldın. Futbol Edit oğlum var. İsmi Talha. 4. sınıfa gidiyor. Bu kanalın sahibi aslında. Miço tebrik ederiz. Harfimiz İ harfi arkadaşlar. İstanbul'un İ'si. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Eğer kanalınız varsa ben de kanalınıza geri takip yapabilirim. Vara gidiyorum Aziz. Önce Emir iyiyim abi sen yazmış. Miço Erdem Edirne Erik Eşek yazmış. Aziz Mete Eskişehir Elma Elif Eşek yazmış. Yani en son şey yazmışsın Aziz. Burada belki sizde şeyden dolayı, bağlantılardan dolayı size geç düşüyor olabilir. Keçi sağmayı biliyor musun kral? Kral sen biliyor musun? Selam, aleyküm selam. İsim İstanbul olmuyor. İsim, şehir, hayvan, bitki. Harfimiz İ harfi. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. 19 kişiyiz. 4 beğeni var. Bana da öğretirsin o zaman kral. İnek sağdım da keçiyi sağmadım. İstanbul İhsan, İnek İncir, Miço tebrikler. Harfimiz Miço'nun Ç'si arkadaşlar. Miço'nun Ç'si. Arkadaşlar geri takip yapıyorum. Yapmanız gereken bir tane videoya, izlediğiniz bir tane videomuza yorum yapmanız. Abi ben şu kişiyim diye ben de yayından sonra abone olurum kanalınıza. Keşke beraber sağsak şahane olur. Yapacak bir şey yok. Keçim yok benim. İstemem dana mana, dana yaramaz bana. Sonra ne derim ben anama? Ben keçimi isterim. Teşekkür ederim Emir. Emir ben de uzun zamandır yayın açmadım. İşlerimden dolayı. Çanakkale Çetin, Çıngıraklı Yılan Çiğdem. Tebrikler Selahattin Şimşek.
Betül nasıl abla?
Harfimiz Selahattin'in S'si arkadaşlar. Selahattin'in S'si. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Kral seni sağmak istiyorum. Şimdi izin verir misin? Bizim terbiyesizlerle işimiz yok kral. Hadi bakalım sen uza. Bizim saygısızlarla da işimiz yok. Terbiyesizlerle de işimiz yok. Bizim amacımız zaten kardeşlerimize güzelliği, iyiliği anlatabilmek. Küfürü, hakaretin yanlış bir şey olduğunu anlatabilmek. Ama siz bazı Samsun, bazı arkadaşlarımız geliyor. Bizim ne kadar moralimiz varsa bozuyor. Selahattin'in S'si dedik. Aziz. Samsun var, Sinop var, Siirt var. Naşide Aydın. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Serhat Selim, selam. Semih Samsun. Aleyküm selam Sero. Harfimiz Naşide'nin neyisi arkadaşlar?
Ama az bir saniye ya. Sero sen hep isim yazmışsın. Bir de şey isim, şehir, hayvan, bitki. Bunların hangisi hayvan? Hangisi bitki? Talha Baba hoş geldin. O senin yakışıklılığın, o senin güzelliğin kardeşim. Nektari. <laughs> Evet arkadaşlar. Harfimiz N harfi. İsim, şehir, hayvan, bitki. Nehir isim. Şehir nerede? Hep yan yana yazacağız Naşide. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Nehir, Nermin, Nide. Olmadı, olmadı. Futbol Edit. Aziz kaç yaşındasın kanki? Sinop, Selim, Su aygırı, Semizotu. Tebrikler Selahattin. Tebrikler kardeşim. Harfimiz Bahar'ın B'si. Hoş geldin Bahar. Aleykümselam kardeşim. Abim çok yakışıklısın. Oğlunu gösterir misin? Oğlum içeride oyun oynuyordu. Gelmez herhalde. Gelince gösteririm. Bahar aleykümselam dedik. Please sir 500 4. Ben no speak English. Yağmur hoş geldin. Sahit. Kavun Puram. Sen de hoş geldin. Kemal Kaplan aleykümselam kardeşim hoş geldin. Dediğim gibi harfimizi ne demiştik? Bahar'ın B'si arkadaşlar. Kemal Kaplan hoş geldin. Beliz Bahar. Arkadaşlar isim, şehir, hayvan, bitki. Kemal kardeşim ben de sizleri çok seviyorum. Bursa, balık. Tuana mesaj atmış. Uyumaya çalışıyorum. Biraz sessiz konuşur musun diye. Çok kibarsın biliyorum kızım. Çok kibarsın. Tabii senin için sesimi kısarım biraz. Sessiz olurum. Bursa bakalım. Bursa, Burak, Bezelye, Balık. Tebrikler Aziz. Evet yazılanlara bakalım. HRN Futbol hoş geldin kardeşim. Abi baba var, balık var, bağırmak. İsim, şehir, hayvan, bitki. Efendim Bahar. Arkadaşlar harfimiz H harfi. Hatay'ın H'si. Buyur Bahar, buyur kardeşim. Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım, beğeni olsun. 19 kişiyiz, 6 beğeni var. Bu arada son 15 dakika yayında. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bahar, isim, şehir, hayvan, bitki oynuyoruz. Ben bir harf söylüyorum. Siz o harfle yan yana isim, şehir, hayvan, bitki yazıyorsunuz. Ben de ilk yazanı sabitliyorum.
Sero, Hatay Hasan yeterli değil. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bu sorudan sonra size dini soru soracağım. İslam'ın şartını soracağım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bizim en iyi dostumuz, en iyi arkadaşımız anne ve babamızdır. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Bir derdimiz olursa arkadaşımıza değil, anne ya da babamıza ya da ailemize anlatmamız gerekiyor. Çünkü onlar bir şekilde çözüm üretmeye çalışıyor. Ona odaklanıyorlar. Ama arkadaşımız sadece dinler, teselli vermeye çalışır. Başka çözüm üretemez. Bu yüzden dolayı bir derdimiz, bir sıkıntımız olunca anne ve babamıza anlatıyoruz. Bir de anne ve babalarımız bizim için fedakarlık yapıyor. Sizler için fedakarlık yapıyor. Çalışıyor, çabalıyor. Yani her şeyi yapıyorlar. Sizlerden tek istedikleri şey okumanız, ders çalışmanız. Başka bir şey istemiyorlar. Evet. Abi yayında uyuyorsa at. Kim uyuyor? Hakan, Hatay Havuç, Horoz. Tebrikler Aziz. Evet, ilk Aziz yazdı. Aziz, o arada konuşuyordum ya, şey yapamadım. Hakkını helal et kardeşim. Bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Tabii anlarsanız. Ne diyordum? Anne ve baba bizim en iyi dostumuz, en iyi arkadaşımız. İso, hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Arkadaşlar lütfen abone ve like'ları aksatmayalım diyor. Kardeşim benim sağ ol, teşekkürler. Aziz'in bir yukarısında diyor. Bakalım Sefo, VAR'a gidiyoruz. Evet, Hatay, Hasan, Helim, Herçek, Horoz, Havuz. Helim ney? Herçek ney? Horoz, Havuz. İsim var. Şehir var. Helimle Herçek ney? Sero. Baktım da. Anlamsız. Ama bakalım orada isim, şehir, hayvan, bitki var mı? Şehir var, isim var, bitki var, hayvan var. Ama ondan üstte de yine Aziz yazmış. Aynen. Aziz daha önce yazmış kardeşim. Vartolu Saadet Bey, Saadettin Bey. Zehra hoş geldin. Zehra hoş geldin. Sero ilk önce Aziz yazmış. Sen tamam yazmışsın. Seni okeyledim ama senin üstüne baktım bir de Aziz yazmış. Sen onun üstünde sadece isim yazmışsın. Başka bir şey isimle şehir yazmışsın. Devamlı yazmamışsın. Abi daha demin dedin ya ben uyuyorum biraz ses. Heh, o benim kızımdı. Yan odada uyuyor. Baba biraz sessiz olur musun dedi, hani uyuyorum. Gece ders çalışmaktan biraz geç yattı. Teşekkürler Sero. Harfimiz ne harfi olsun? Yozgat'ın Y'si.
Yozgat'ın Y'si arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. 14.000 abonemiz var. Sayenizde olduk geldik buralara. Daha da yukarılara çıkmayı hedefliyoruz. Sizlerden istediğimiz kanalımızı beğenip abone olun. Merhaba, hoş geldin Aylar. Merhaba İran'dan demiş. İran'a kucak dolu selamlar. Yusuf, Yaman, yemek yeşil. Yemek. Ne yeme? Olmadı. Yağmur, Yalova, Yılan Yonca. Tebrikler Aziz. Tebrikler Furkan. Ayrılmaz. Kız düşürme taktikleri ne zaman gelecek? Öyle taktiklerle ilgilenmiyoruz biz Furkan. Çünkü bizim yayınımızdaki arkadaşlarımızın %90'ı küçük arkadaşlarımız. Onlara güzel örnek olalım. Hatta sen de gel beraber örnek olalım. Ama bu tür şeylerle değil. Çünkü sizlerin arkadaşlar, sizlerin okumanız lazım. Okuyup vatana, millete, ailenize faydalı olmanız lazım. Anne ve babanızın size göstermiş olduğu, yapmış olduğu fedakarlıklara sizler de ders çalışarak karşılık vermelisiniz. Yoksa hani kız düşürme taktikleri falan filan bunlar boş işler. Sizin ders çalışmanız lazım arkadaşlar. <coughs> Sıkıntı yok. Futbol edit. Harfimiz Van'ın V'si arkadaşlar. Van'ın V'si. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Ekranı çift tıklayın. Bakalım mesaj gelmiş. Sero sana salacağım kanka. Teşekkürler.
Baba hadi bir şey.
Son 5 dakika. Aziz Mete teşekkürler. Evet arkadaşlar, lütfen abone olup like atmayı aksatmayalım. Birazdan Talha az gelir misin? Seni görmek istiyorlar.
Hadi futbola.
Gel. Evet arkadaşlar, Talha'yı kim görmek istiyordu? Futbol edit sen mi? Talha'mız bu. Şimdi spora götüreceğim onu. Kanalın sahibi Talha Enes Akyüzlü.
Ben de arkadaşımla konuşuyordum. Şey.
Aa, senin suluğun nerede?
Bilmiyorum.
Evet. Suluğunu ayarla. Suyla uğraşmayalım bir daha. Futbol edit. Yarın yine aynı bu saatlerde açarım kardeşim. Teşekkürler İso. Sağ ol, Allah razı olsun. Sizlere de maşallah güzel kardeşlerim benim. Allah sizi yetiştiren ailelerden razı olsun. Yetiştirip eğiten anne babadan razı olsun.
Doldur onu hadi.
Van, Venezuela, Vişkiye. Vişkiye, o fiskiye mi diyecektin? Venezuela ülke. Helins. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Hoş geldin. Hatice Turgutoğlu abi senin ben. <laughs> Aa, sana sadece gülüyorum. Biz ne anlatıyoruz, sizler neler diyorsunuz güzel kardeşlerim benim. Lütfen yapmayın bunları. Bir ortama girdiğinizde selam verin. Ve kendinizi küçük düşürecek laflardan kaçının. Çağırdım ya. Hatta Talha az gel dedim ya Talha gelecek diye. Aysun hoş geldin. Tamam Talha gel az. Emir görüşürüz, kendine iyi bak, afiyet olsun kardeşim. Gel. Görmemiş seni. Harfimiz Van'ın V'si demiştik. Kimse bir şey yazmadı herhalde. Venezuela yazdı. Venezuela olmuyor. Necesiz? Şükürler olsun. İyiyiz. Sen necesin? Evet. Talha'mız bu. Futbol Edit. Kardeşim Talha geldi. Talha geldi ve ben yok görmemiş.
Bakmadı mı daha demin?
Abi arkamdan geçti görmedim diyor. Ben yayını kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Ya bozdunuz mu bu kalemi?
Talha'yı futbola götürüyorum şimdi.
Ya bozmuşsunuz kalemi.
İnşallah daha sonra tekrardan görüşürüz. Hepinizi seviyorum.
Bak dur. Çıkarken de yapalım.
Ney?
Yani oraya gidene kadar açalım. Açık dursun.
Teşekkürler. Öyle mi yapalım? Ama şarjımız bitiyor. Eve geleceğiz.
90 baba.
Eve geleceğiz. Tamam arkadaşlar, yayını kapatmıyorum. Talha giy ayakkabılarını.
Sen ver bana.
Aşkım.
Efendim?
Kapat lan.
Kapatmıyor diyoruz.
Arabayı sürerken
Tamam Talha.
Ben tutacağım. Ama ya zaten gözüm gözükse bir şey olmaz çünkü babamın sesi geliyor.
Evet.
Şu anda ben kendimi çekmiyorum.
Tamam.
Şey al.
Arkadaşlar.
Tamam. Şey alırsın.
Ne?
Yufka alırım.
Anne ayakkabılarımı gördün mü?
Köye uğrayın tamam mı?
Niye?
Yoğurtla peynir var.
Arkadaşlar.
Alırsınız.
Tamam. Köye uğrayın. Biz sanki şehirdeyiz şimdi.